Niye bu kadar kızıyorlar kardeşim? Şu anda kaya tuzundan, Çankırı kaya tuzundan tuzdan lamba yapıyoruz. Daha önce kaya tuzları fabrikaya gelirdi. Rafine olup ondan sonra tuz olurdu. Yani rafine tuz olurdu. Bir de hayvanların önlerine konur. Hayvanlar bunu yalardı. Ondan sonra şu anda bu yerin altından çıkan işte kısım kısım, bölüm bölüm değişik değişik tuzlar çıkıyor mağarada. Biz bunların uygun olanları alıyoruz. Sağlık açısından şifalı tuz lamba yapıyoruz. Bunu koyduğun zaman gene bilhassa bayanların korkulu rüyası mesela şu gördüğümüz sabun. Bu sabun bayanların korkulu rüyası göğüs kanseri var. Deodorantları kullanıyorlar. O da kimyasal karışım olduğu için ter deliklerini kapatıyor, lenf bezlerini çalıştırmıyor. İleride de %60'ı doktorların tespiti göğüs kanserine yakalanıyor. Şu gördüğümüz sabun, tuz sabun, köpürmeyen bir tuz sabun. Sadece bu tuzlu sular gözeneklere giriyor. Bu cildi besliyor 84 mineral sayesinde. Sedefe, mantara, sivilce, eksema, kepeklenmeye, saç dökülmesine, koltuk altı ter kokusuna ve göğüs kanserine iyi geliyor. Her gün sabah bunu koltuk altını yıkayıp bunu koltuk altına sürdüğün zaman akşama kadar su değme. Ne kadar terlersen terin kokmuyor. Hani bir eski söz var. Tuzlayım da kokmasın. Deri tuzlarlar kokmaz ya. Aynı şey bu.